Kolay gelsin birader.
Hay ben böyle işe. Eyvallah. Ne oluyor ya? Ayşe?
Efendim?
Senin ne işin var burada?
Yardım etmeye geldim.
Evdekilerin haberi var mı?
Sence?
Vay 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 vay. Ayşe Hanım'a bak sen. Gece vakti evden kaçmalara. Başımıza taş yağacak, taş.
Abartma Ateş. Tek başına uğraşma diye geldim.
Ondan mı? Yoksa meraktan mı?
Ateş bak.
Bakıyorum. Ee?
Sana nasıl yardımcı olabilirim? Ne yapmamı istersin?
Hiçbir şey.
Ama niye böyle yapıyorsun bana?
Böyle olmasını sen istedin Ayşe. Yalan mı?
Böyle değil ama.
Ne demek böyle değil ya? Ne demek böyle değil Ayşe? Yanımda yöremde olma, benimle ilgilenme diyen sensin. Şimdi geçmişsin karşıma böyle değil ama diyorsun. Nasıl olmasını isterdin Ayşen?
Tamam Ateş. Yani tamam da sen şimdi neden kızıyorsun ki bana? Ben ne dedim şimdi?
Sorun da tam olarak bu zaten Ayşen. Bir şey dememen, yani içinden aklından geçen şeyleri söylememen, bir şekilde söyleyememen. Tamam.
Tamam. Al şunu. Git bujileri sök. Sen bir şeyleri söyleyemesen de ben anlıyorum zaten ne demek istediğini. Hadi.
Ay yağlı bu be.
Ayşen Hanım. Bu işler öyle ipek kumaş dikip biçmeye benzemez. Ama vazgeçmek istiyorsan şu an tam sırası.
Hayır hayır yapabilirim. Göstersene hangisi buji?
Bu.
Tamam.
Hı, hadi.
Hı, olacak.
Ne oldu ustam? Olmuyor mu?
Kaç aylıksın sen Ateş? Olacak. Bekle. Aman be. Ateş çok mu komik?
Gel. Gel ben göstereyim sana çok mu komik, az mı komik. Gel.
İlk kez yapıyorum. Olabilir böyle şeyler. Hayret bir şey gelmiş gülüyor. <laughs>
Bak.
Ya gerçek aşksan?